Merhaba arkadaşlar, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bugünkü koronavirüs tablosunu açıkladı. Videomuza geçmeden önce gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin bugünkü tabloya ayrıntılı şekilde bakalım. Bakan Fahrettin Koca yaptığı açıklamalarda mevsim şartlarından hepimizin çıkarması gereken sonuçlar var dedi. Ve kapalı yerlerde, kalabalık ortamlarda uzun süre bulunmaktan kaçınmalıyız. Bulunduğumuz kapalı ortamları sık sık havalandırmalıyız. Temizliğe dikkat etmeliyiz. Riskin arttığı bu dönemde aşılarımızı hemen yaptırmalıyız dedi Bakan Fahrettin Koca. Yani kış ayları için uyarıda bulundu. Baktığımızda üç yüz elli üç bin otuz beş kişiye bugün itibariyle test yapıldı ve yirmi bin üç yüz yetmiş dört kişiye ise vaka tanısı, yani pozitiflik tanısı kondu. iki yüz yirmi sekiz kişiden bugün itibariyle üzen haber gelirken on dokuz bin dört yüz altmış üç kişi ise bugün itibariyle iyileşti. Şimdi dünkü tabloya da bakıyoruz. Dün üç yüz elli beş bin iki yüz yirmi altı kişiye test yapıldı. Bugün üç yüz elli üç bin otuz beş kişiye test yapıldı. Dün yirmi bir bin dört yüz doksan beş vaka varken bugün yirmi bin üç yüz yetmiş dörde düştü. Dün yüz seksen yedi, e, üzen haber sayısı varken bugün tekrardan iki yüz yirmi sekize yükseldi. Bu da maalesef çok ciddi bir durum. Dün toplamda yirmi bin yüz doksan üç kişi iyileşirken bugün ise on dokuz bin dört yüz altmış üç kişi iyileşti. Son tabloya baktığımızda bugün üzen haber sayılarında durumun hala ciddi ve yüksek olduğunu görebiliyoruz ki bir yandan da güzel bir haber var. Uzun süre sonra vaka sayımız yine yirmi bin seviyelerini gördü ama hala kritik eşikteyiz. Yani bu da güzel bir sonuç değil. Bunu da belirtelim. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Yorumlarda düşüncelerinizden bahsedebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.